Evet arkadaşlar şimdilik e, bayağı bir roket bastık. Böyle kaç e, Rebels'le beraber elli k sülfür kastık bugün. Şimdi gidip onları biraz atacağız ufaktan. Öbürleri zaten mermiydi falan da filan da sabahtan beri sülfür nereye gitti bilmiyoruz. Bayağı bir harcadık yani ister istemez. E, ama yine malzememiz var. Bayağı bir malzememiz var. E, şimdi şey yapacağız işte. Bayağı bir roket bastık. yedi sekiz tane bende var. sekiz tane Berat'ta var. Biraz da P M'imiz var. Şimdi gidip bir tane ev gözüme kestirdim ben. iki gündür. Oraya gidip raidleyeceğiz. Bakalım yani yarına raid yemezsek buradan devam ederiz. Eğer yersek de artık yapacak bir şey yok yani. Bir raid atıp <laughs> serverdan çıkacağız büyük ihtimal sonra. Ama inşallah yarına raid yemezsek buradan devam ederiz diye düşünüyorum. Bakalım. Zaten geçen gün de raid yedik de raid'den sağ salim kurtulup döndük. Zaten söylemiştim. Neyse hadi bakalım, let's go.
O zaman merdivenle çatıya çıkalım.
Eleman roof'ta.
Hı. Çıkalım.
Hocam adam full H Q set, bu kuleli base raidleyebiliriz. Adam içeride tek kişi ve boltu var elinde. Full H Q set adam.
O zaman at buraya.
Ad- Adam alacak roket atarı, vuracak kafamıza roketleri.
Şuradan at daha yolu.
Berat çok korkuyor. Al sana atayım da sen at.
Atsana bana.
Ben susturucuyu çıkartayım da.
At at. Bence oradan değil buradan at.
Bak su, su, su kapanın yanına koymuş.
Baba kalın aşağıda.
Kalk.
Tareti var mı? Yok. Gel.
Gerek mi bizde daha güvenli çatı?
Outside diyor. O zaman şuradan yaralım.
Bence çatı güvensiz kanks. Hepimiz burada durursak var ya ölürüz.
H Q sekiz şuradan yarıyorum.
Tamam ben çıktım yeter. Ben, ben çıktım yeter.
Çatı ölürse kanka kapan bizi yiyecek az kaldı.
Ben, yo, yo, ben çıktım yeter. Fark etmiyor istiyorsan.
Hayır hayır. Ee, sekiz x kimde varsa o çıksın bence buraya.
Kanka F, F de
Ben de sekiz x de bende de ev base'indeyim.
Ha tamam tamam sen roof'ta tamam tamam. Amir aşağıda kal reis. Dikkat et Amir.
Tamam tamam.
Dur bakayım şu loot'a bakalım.
Ampını babamın.
Var ya, kesin başa oturacağız.
bir şey çıkmayacak. Bir şey çıkmayacak burada.
Ananı satayım Berat, ölüyorum.
Adam online oldu. Hayırlı olsun.
Adam online mi oldu?
Hmm.
Ne yaptı ki?
Kapıyı açtı. Açıyor bak. Ozan çek, dur orada.
Dur atma atma.
Dur. Gel Ozan. Aga. Allah trap var Ozan, dikkat et.
Taret var.
Tareti var. G G. Tüm lootları kırıldı adam.
Tamam, bende var bekle.
Ben bir tık şeye doğru odaklandım. Nereye odaklanıyorsun sen Rebel?
Yarıyorum Berat.
Ozan yar baba.
Size doğru etrafa.
Bak at bana da roket tam.
Al.
At bana da.
Buradan çıkmaya çalışmayın bize.
Ben her tarafa bakıyorum.
Düşme aşağı bak.
Buradan aslında vurabiliyorum ha bak ben şey.
Nereye sallıyoruz?
Tamam bak şuraya babuş. Bak atıyorum.
Adam geliyor Efkan. Helal be.
Bir tane mi roket attın?
Öldü.
Al al al.
<coughs> Bizim evin orada M P beş sıkıyorlar. Arkayı yiyebilirim.
Evet.
T C alacak mı?
Al şunu kafana tak.
Adam var kanka. Ne yönünde bak. O tarafa bak be. Şey.
Açıldı fırınları. Nereden girsek ki?
Ha, T C nerede T C?
Taret, T C yok da taret.
Rebes duydun mu?
Ta taret sıkıntı kanka.
Pompalı
Göremiyorum
Kaç roket var?
tare.
ben, orman var önümde.
North'a, tamam, North'a bak.
iki, üç. seksen iki tane de şey.
Ev var.
Devam mı oradan? Devam mı?
North'a Çıplak.
Yapacak bir şey yok Ozan. sekiz al. Ne oluyor la?
Ne oluyor baba?
Evet taret, taret manyak oldu.
Ozan varsa at.
Bitti şu an.
Var mı?
Yok.
Kırıldı. Work üç. T C.
Ananı sikim, ölüyorum lan.
Ne oldu?
A K tareti var main'de.
Ve sen burada ne yapıyorsun lan?
A K tareti var.
A K taret.
<coughs>
Bizde hızlı roket hiç yok değil mi?
Abi taretler işi bol. Oo, şurada da taret var. Üf. İmkansız oğlum. Full taret base. Ne yapıyoruz?
Nerede?
Efe Efe tepe geldi Efe.
Dur.
Tepe mi geldi?
A K tareti kırmaya çalışıyorum.
Evet.
Görmemiş gibi yap kanka, görmemiş gibi yapsan.
Göremedim ki ben kimseyi zaten.
Tepede W'da tam.
Bekle zaten. Sak.
Tam W'da.
Baba seksen tane P M var.
Gördüm.
Ben kırar mıyım?
Vur onu.
O tareti kırarsın da elli tane taret var Ozan. Bir şeye kır Ozan. Ozan Ozan.
Ha.
Bataryayı kırabilir misin? Bataryanın kaç canı var şu H Q'nun olduğu yer? Bak şuranın kaç canı var? Ananı sikeyim. otuz can. Oranın kaç canı var Ozan? O camlı pencereyi kırıp bataryayı kırabilir miyiz?
İmkanı yok bu kadar malzeme.
Yedi orada.
A K'liyi kırarsak belki aşağı atlayıp bir şeyler yapabiliriz.
Tamam hadi kır bakalım.
Kanka M beş pick up.
Göremiyorum şu an adamı.
Sağ tarafından atladı.
Göremiyorum.
Şırıngam bitti lan benim. Şırınga var mı?
Benim de sıfır kanka, canım altmış.
Açılmıyor kanka. Gene açılmıyor.
Ha, atlı gelmiş şuraya.
Öldürdüm ben altıyı.
Ne durumda taretin canı?
Zartos.
Ha.
Gözükmüyor kanks.
Al.
Ananı satayım. Ölüyorum Berat, on bir can.
Al al.
İnin abi buradan.
Al şunu sık, al şunu sık. Baba şırınga var mı Amiral?
Al Ozan şırınga. Attım attım.
Kanka iki tane kaldı. O da bende var.
A K'ye mi sıkıyorsun?
Aynen A K.
Adam. Bir dakika.
Nerede?
Yanlış anladıysam şey.
Çıplak kanka, sorun orada. Amiral sağında sorun orada.
Kaç canı var ki A K taretinin?
Aa ben Berat atladım aşağı lan. Bak buradayım.
Kaç, kaç canı var A K?
Dur tamam bekle, kal orada. Kal orada bekle. T H kim?
Ne Ozan?
T H kim?
Ben ben. Ben ben ben.
Kırıldı mı A K tareti?
Kırılmadı hala duruyor.
Kanka gelin benim silahla da sıkın mı amına koyayım?
Kırıldı mı Ozan A K taret'i?
Bakıyorum. Kırılmadı kanka.
Sikeceğim.
Bandaj var mı? Bandaj. Bandaj var mı? Var.
Kaç canı var la bu tareti? Ha kırıldı Ozan, kırıldı.
Kırıldı mı?
Atlıyorum.
Hayır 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 hayır.
Dur baba sıkmayın.
Baba ikisi de korumalı var. Adamlardan bana oynuyor.
Atladım. Baba ne yapıyorsunuz? Ben ölüyorum. Berat içeri atla Berat.
Abi bir sıkmayın. Alo.
Baba bir susun.
Ne ne?
Sessiz baba sıkmayın be.
Adam var kanka.
Oğlum sıkmayın lan.
Baba kim sıkıyor?
Ozan geliyorum.
Atla.
Taret sıkıyor.
Dikkat et. Kapıya dikkat et.
White. White gel hele. Keten var mı kanka?
Kapıyı açıyor Berat. Kapıyı açıyor Berat. Arkandaki kapı.
Yok sıfır.
Hayda.
Oğlum roket atar mı?
A K var.
Aa, o ne o ne o ne?
A K'yi aldım.
A K yerde var.
Önemli lootları alıp yukarı uçalım.
Python kim? Python kim? Bir canı mı kalmış?
Adamdır.
Tutuyorum ben kapıyı.
Adam.
Lootla.
Biri bana germeli deniyor.
Kaç stack beş elli altı bu. Ozan yukarı çıkacağız da.
Fırınları alıyorum.
Nasıl çıkacağız?
Anam germeli yemişim.
Python sıktı oğlum biri bana.
Yukarı çıkarız kanka. Dur.
Nasıl sen sözde taret var.
Efe o şey madencilikte kanka.
Ne oldu? Oklu adam mı germeli olan?
Merdiven. Merdiven açtı.
Merdiven var var var. Aha.
Gel Ozan.
H S.
Ö- önemli loot'u yok bu arada.
İki de o germeli full charge S artı body yedim.
Adam hiç önemli loot'u yok.
on canım var.
Bok gibi loot'u var.
Main'e girdim.
At merdiveni şuraya. Biz çıkalım bir.
Abi düştüm düştüm, beni
Üstümüzü bırakalım.
Baba adamı sihirlattırmayın eve.
kaldırsana gel hele. White.
İzmirli in aşağı kanks.
White.
Se, garajdan şey sürtüne sürtüne.
White şeye koş. Bizim çocuğa koş. Düşmüş.
Tamam geliyorum.
Hangi kanka?
Amiral'e koş.
Nerede?
Karşıdaki teşhiri. Geldi sol tarafta Thompson'ı aldı. Bak burada adam. Adam burada.
Kim o? Öldü. Lootlayın onu.
Thompson da ağacın orada.
Duydun mu?
Çalıların.
Duydun mu beni? Vay bizimkiler duydunuz mu?
Duydum da. Duyduk ha.
Duyduk duyduk abi.
Nerede?
Aşağıda adam.
Aşağı nerede?
Ben geliyorum ufak.
Berat e, İzmirli.
Hı?
Kanka seri dön eve. E, roket bas.
Amiral nerede öldün?
Hocam bolt adam değil ya. Taret ya. Taret.
Yaylı adam var benim burada.
Evet.
Ha, versene A K'yi bana.
Öldü.
Al gel.
Bir tane daha var.
Al A K.
Yön ver vurayım roof'tan.
H S. iki
Madencilik kanka.
Mermin var mı?
body H S iki body ona.
Ha, mermi var var.
Göremiyorum madencilikte yok mu?
Ne? Şunu kıralım o zaman.
O ok yerli H S iki body amiral.
Gördüm tepeye çıktı.
Vur onu ya.
Canı bir.
Kaçıyor arkaya doğru hit.
Canı bir.
Baydım baydım baydım.
Senin ağzına sıçayım.
Allah belanı vermesin.
Hı.
Tamam. Taretleri bitti. Sadece kapısı kaldı.
Hayır oğlum bir tane daha var, bir tane daha var bak.
Şuradan.
Yukarıda. Ananı satayım. Biliyordum.
Öldün mü?
Yok.
Aman diyeyim oğlum.
elli mermim kaldı ha. Çok fazla <laughs> kermelli adam geldi.
Şu gel Work üç. Work üçte bas. Work üçte kırılmadan roket bas. Çabuk hızlı. Çık gel. O zaman roket yok mu?
Kanka attığım kadar işte.
Oğlum nasıl çıkacağım yukarıya?
İzmirli. Merdiven yok mu?
Lan s- şuradan çıkıyorsun ya.
Roket taretleri kapatamıyor. Taretler kapanmıyor mu? Yok ben.
Oğlum merdiven kırılmış Ozan.
Ha siktir. Daha var var bende var var.
Şu köşe şu.
Al kanks al al.
Taret şeyini kırayım mı taret şeyini?
Baba çıkın şuradan.
Yok yok.
Bir daha inemez.
Çık.
Çıkamazsınız bu arada.
Aynen. Çabuk.
Seri. İnin baba aşağı. Hepiniz buradasınız bak baba.
Al al
İnin, inin,
İn
al al.
inin. Tamam bura bizde.
baba in in in.
İn abi bura bizde. Full in, in. Hepiniz in.
İn baba.
Ananız.
Atıyorum. Don't shoot. Bolt. Don't shoot.
İzmirli taret görecek seni. Taret de taret. Solda taret var.
Why not?
Sıçtık oğlum sizi. Köpekler. Son olabilir ha. Aynen.
Roket var mı Ozan?
Biri kırıldı bak.
Roket.
Aa aşağıda bak. Dead. Oy Berat yerdeki lootlar ne?
altmış altmış çabuk kır.
O ne lan?
Kanka alalım alalım alalım.
O ne?
Oğlum dört yüz seksen canı var, şurayı da benim.
Tamam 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 tamam.
Bekle bekle bekle.
Baba durun durun durun. Baba çıkın bir yukarı çıkın.
Yukarı kırma.
Ben am- cam basmayı.
Ananı avradını.
Bak atıyorum atıyorum merdiven.
Yukarıya merdiven at. Son kaç roketin var?
Çıkın baba.
Kaç roketin var?
Ee, üç iki.
İki roket kırar inşallah. yüz seksen yüz seksen. Kırmayacak gibi.
Kanka hiçbiriniz de şey ha.
Yavaş.
Gel.
Baba çıkın baba çıkın.
At. Bir roketi bana at Ozan. Çabuk çabuk. Beyler çıkın abi Allah aşkına.
Amiral amiral çık baba oradan çık.
Kanka
Oraya atacağız. Bak merdiven yok, aşağı atlarsanız bir daha çıkamayız.
Nasıl atlıyor Allah'ım çıldıracağım ya.
ben ne yapayım oğlum?
Allah ya.
Biraz da P M var.
Bir de
dört tane ama.
Bekle.
sekiz tane mi?
iki yüz on bir can. Roket basın abi. Merdiven var mı?
Yok yok yok. Basamıyorum. Roket yok.
Bir roket. Bir roket basman lazım.
Yok abi yok yok yok.
Merdivenin var mı abi?
Baba raid base'ine çıkan yok.
Merdiven var mı o zaman? Abi giriyorum ben ya. Her şeyi alayım.
Abi.
Alamazsın ki. Var mı loot?
Oy.
Var mı loot?
Yok la. Boltunu aldım. Kapçık ağzını. Barut var. Biraz barut var.
Oğlum bana biri sıkıyor sürekli.
At bakayım at bakayım. Level üç var burada, gel lan.
Kanka, kanka bak hele bana bak bana. Bana bak bana.
Full atmış. Teknoloji çöpü.
Şurada hazmat var, sürünüyor. Full dead yaptım.
Tam lootlamaya gidiyorum onu.
Onu öldürdüm mü?
Tamam loot da sağda.
Adam
Öldürdüm, içinde biri vardı.
geri kaçmış adamlar.
Berat gel gel biz raid'e odaklan.
Orayı taşıyalım. Orayı.
Orayı taşıyaklar taşımasına.
Burayı rebelse salın. Adamlar rebelse salın.
Bana şırınga vermeniz lazım ama hiç can basmıyor.
Abi şırıngasız oyna.
Bir tane daha öldü.
Bizde de yok. İki şırıngayla oyun oynuyorum.
Kumaşım da yok. Neyse oynayacağız bir şekilde bir şeyler.
E, aşağıda var. Yapacağım bir şeyler.
Aşağıda var kumaş.
<coughs> Bakayım.
Buradan loot çıkmadı ki kanka buradan.
Bence gidik bir daha gerek. Ne diyorsun?
Baksana şu loot çıkan loot ama.
Yani yapacak bir şey yok. Daha hemen basarız. Herkesin canı da bir şeyi yok yani.
Kaç P M? dört roket imkansız, nasıl basayım ki abi? Şey yok.
Kaç istiyor? Aa çocuk yok.
Çocuk yok. Oyundan çıkmış ama.
Ya İzmirli arı... Aa o oyundan çıktıysa.
Dur. Ananı satayım ya.
Var mı?
Ananı satayım ya seni.
Ben de gene şırınga kalmadı ve
Dur atlamayın
Erinmiş mi?
otuz canım var.
sakın. Ölüyoruz, ölüyoruz.
Dur.
Heh.
Allah'ım odun.
<gasps>
Taş. Birdland. Şunu alayım bari.
Bir seçil amına aldığımız beyler. Hayırlı olsun.
Bu bayağı iyi.
P C.
O kadar mı cidden?
P C'yi de patlatsak alamayız bile amına.
Hit.
Ejder.
Efendim.
Çok iyi lan.
Dur. Taretin kablosunu sökeyim.
Aa vur vur şunu, beynini patlat.
Abi orada değil ki loot şurada.
Abi kendi loot'un daha önemli, emin ol.
Evet arkadaşlar bir saat kayıt aldım. Gereksiz yere o kadar bekledik. Canım sıkıldı bayağı açıkçası. Yani benim canım sıkıldı, ekibin de aynı şekil. Sabah otuz beş K mı ne sülfür kastık. Hatta daha fazla. elli K. Hani sadece buraya attığımız otuz beş K'ya yakın. Ve çıkan loot'u görüyorsunuz zaten. Hani patlayıcı anlamda hiçbir şey yok. Ki bence silindi o loot ya da adam başka bir yere saklamış da olabilir. Çünkü biraz akıllıya benziyor. Yani sabaha kadar beklemiş oyunda. Yani gece şu an raid attık ama neyse yapacak bir şey yok. Olan oldu artık. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Bakalım yarın raid yemezsek buradan devam edeceğiz. Yarın devam edersek bakacağız yolumuza artık. Bakalım hayırlısı. Şimdi ben şu evi komple bir düzenleyeyim falan filan. Sonra zaten serverdan çıkarız. Yarın da yolumuza bakarız tekrar. Hadi bakalım.